Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün altıncı sınıflarımız için belli başlı metin türlerini işleyeceğiz. Bunları karşılıklı özelliklerini karşılıklı bir şekilde değerlendirerek işleyeceğiz. Şöyle düşünelim. Öncelikle romanla başlayalım. Arkadaşlarım nedir roman? Romanı diğer türlerden ben nasıl ayırt ederim? Öncelikle birkaç özelliğini değerlendirelim. Roman yaşanmış veya yaşanması mümkün olan bir olayı anlatır. Ancak bunu anlatırken sayfa sayısı fazladır. Karakter sayısı fazla olabilir. Karakter analizi ayrıntılıdır. Olay ve olaylar zinciri vardır. Yani tek bir olaya bağlı kalmayabilir. Olaylar zincirinden oluşabilir. Hikayeye göre daha uzundur. Şimdi ikisini karşılaştıracak olursak, evet her iki türde de yaşanmış veya yaşanması mümkün olan olaylar ele alınır. Ancak romanın sayfa sayısı ve olaylar zinciri varken, sayfa sayısı fazla ve olaylar zinciri varken, hikayede ise sayfa sayısı romana göre daha azdır. Ancak aynı tanımı bunun için de yapabiliriz. Yani ikisi de yaşanmış ve yaşanması mümkün olan olayları anlatır. Ancak romanın sayfa sayısı fazla, hikayenin az. Hikaye tek bir olaya dayalıdır. Yani bir olay çerçevesinde anlatılır olanlar. Ayrıca hikayede serim, düğüm ve çözüm bölümü vardır. Yani aslında şöyle düşünebiliriz. Biz kompozisyon yazarken giriş, gelişme, sonuçtan bahsediyoruz ya. Burada da serim, düğüm ve çözüm bölümü vardır. Nedir? Serim olaya giriş, e, hikayeye giriş bölümüdür. Düğüm asıl olayın anlatıldığı, yani olayın karmaşıklaştığı, asıl olayın yaşandığı bölümdür. Çözüm bölümü ise olayın bittiği, sonuçlandığı bölümdür. Peki her iki türü karşılaştırdığımızda romanın hikayeye göre biraz daha uzun olduğunu görüyoruz. Ayrıntı biraz daha ayrıntılı bir şekilde işlendiğini görüyoruz. Masala geldiğimizde ise üçüncü başlığımız masal. Arkadaşlar sayfa sayısı ve olay yönüyle değerlendirdiğimizde tek bir olaydan oluşması ve sayfa sayısının az olması itibariyle hikayeye benzer. Ancak hikayeden ayrılan çok keskin belli başlı özellikleri var. Misal hikayede bir tekerlemeden bahsedemeyiz. Ancak masallar tekerlemeyle başlar. Yani bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, işte pireler tellal iken, develer berber iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallarken. Tekerlemeyle başlar. Olağanüstü olay ve kahramanlar vardır. Yani kahramanlar günlük hayatta karşılaşabileceğimiz tipler değildir. Ee, işte devler, periler, cinler, uçan e, halılar, ejderhalar ve benzeri. Yani günlük hayatta karşılaşamayacağımız tipler, kahramanlar ve olay vardır.
Yer ve zaman net değildir. Arkadaşlar şimdi hikayede yer ve zaman net bir şekilde bellidir. Olayın nerede yaşandığı bellidir. Ancak masalda yer ve zaman net belli değildir. Bundan kastımız şu. Mesela e, uzak ülkelerin birinde der. Ama nerede olduğu net belli değildir. Ya da bir zamanlar işte ormanda e, küçük bir ayı yaşarmış dediği zaman yine yer artı zaman, yani bir zamanlar dediği için zamana dair bir bilgimiz net olarak yok. Ders vermek amacıyla yazılır ve masalların sonunda genel olarak iyiler ödüllendirilir, kötüler ise cezalandırılır. Şimdi şu üç türe baktığımızda uzun, her ikisi kısaydı. Ancak ikisi arasında belli başlı farklar vardı. Ders vermek amacıyla yazılıyordu, olağanüstüydü, tekerlemeyle başlıyordu. Buradaki kahramanlar günlük hayatta karşımıza çıkacak tipler iken buradaki kahramanlarımız ise, masaldaki kahramanlarımız günlük hayatta karşılaşamayacağımız tiplerdi. Bir sonraki başlığımız Fable'ı değerlendirelim. Şimdi arkadaşlar birçok yerde karşınıza çıkar. Belki şey der işte e, Fable'lar hayvan masalıdır. Niye böyle derler arkadaşlar? Çünkü Fable'ların kahramanları insan değildir. İnsan dışı varlıklardır. İşte karga ile tilki, aslan ile fare gibi. Peki fable'lar niye yazılır? Fable'lar e, bu hayvanlar arasında ya da cansız varlıklar arasında cereyan eden bazı olaylar anlatılır. Ve bu olaylar sanki o kahramanlar bir insanmış gibi onların başından geçen olaylar bize anlatılır. Bizim bu olaylardan ders çıkarmamız istenir. O yüzden bu da fable yazı türümüzde ders vermek amacıyla yazılır. Kahramanlar insan dışı varlıklardır. Buraya dikkat. Bu insan dışı varlıklar olayları yaşadıkları için genelde e, fable yazı türümüzde konuşturma söz sanatına yer verilir. Yani hayvanlar veya cansız varlıklar e, bunlar konuşturulur. Başlarından geçen olaylar anlatılır. Peki nedir masaldan farkı? Arkadaşlar fable masala çok benzer ancak yazılış itibariyle nazım şekli, yani şiir şeklinde yazılır fable'lar. Fable'lar şiir şeklinde yazıldığı için masal türünden ayrılır. Bu dört tane olaya dayalı metinlerimizde son bir tekrar alacak olursak, romanlar ve hikayeler kişi sayısı, karakter sayısı bakımından farklıdırlar. Sayfa sayıları bakımından farklıdırlar. Romanlar uzun soluklu yazılardır ama hikayeler kısadır. Fakat her ikisi de yaşanmış ya veya yaşanması mümkün olayı anlatır. Masallar olağanüstüydü, fable'lar olağanüstüydü. Ancak fable'lar şiir şeklinde, masallar ise düz yazı şeklinde yazılır.
Ee, bu arada hikayenin hemen yanına diğer adını da yazalım. Öykü diyelim. Hikayenin diğer adı öyküdür arkadaşlar. Geçelim yan tarafa. Yan tarafta da çoğu aslında e, kişinin öz, e, özel hayatını, e, kişiliğin hayatını anlatıldığı yazı türüdür. Bakalım günlükle başlayalım. Arkadaşlar günlük soru çözerken özellikle anahtar kelimemiz şudur. Günü gününe tarih atılarak yazılır. Yani günlük o gün yaşadığın şey, dikkat buraya, kişinin o gün, gün içerisinde yaşadığı şeyi tarih atarak yazmasıdır. Şimdi anıyla karşılaştıracağız birazdan. Çünkü bazen soru çözerken anı ve günlük karışabilir. Arkadaşlar günlük o gün içerisinde, yani bir önceki gün yaşadığım şeyi ben sonraki gün günlük diye yazamam. O gün yaşadığım şeyi tarih atarak o gün ele alıyorsam ben buna günlük diyorum. Ama anıda ise durum değişiyor. Anıda e, daha önce yaşadığım bir olayı, zihnimde yer eden daha önce yaşadığım bir olayı üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra kaleme alıyorsam ben buna anı diyorum. Ha, sadece illa başımdan geçen olayı mı anlatmam lazım? Hayır. Tanık olduğum bir olayı da anlatabilirim. Ama anahtar kelimem üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra. Yani günlüğü ben o anda, o gün içerisinde yazıyor, yazıyorken anıyı üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra yazıyorum. Geçenlerde biz bir soru çözdük. Diyordu ki işte o gün sınıfa girdim. Derse biraz geç kalmıştım. Öğretmenime derse geç kalma sebebimi söyledikten sonra yerime geçip dersi dinlemeye başladım. Şıklarda anı ve günlük vardı. Ama biz öğrencilerimizle beraber değerlendirdiğimizde dedik ki arkadaşlar parçaya o gün diye başlamışsa demek ki bu günlük olamaz. Çünkü günlük olmuş olsaydı yaşadığı anı, o gün içerisinde bulunduğu anı anlatmış olurdu. O gün diye başladığı için demek ki anının bir bölümü alınmış ve bize verilmiştir. Gelelim biyografiye. Biyografi ve otobiyografi karşılaştırarak anlatalım arkadaşlar. <coughs> Biyografinin özelliği şudur. Alanında ün yapmış. Bu siyasetçi olabilir, edebiyatçı olabilir, spor alanında olabilir. Yani alanında ün yapmış bir kişinin hayatını doğumundan itibaren ele almaktır. Örneğin Atatürk'ün hayatını biz okuduğumuzda Atatürk'ün doğduğu yeri, doğduğu yılı, gençlik yıllarını, okul yıllarını, siyasi hayatını, askeri başarılarını ele alıyoruz. Ve dikkat edin, o yazdığımız metni değerlendirirsek metin türü bakımından yazdığımız ürün biyografi olmuş olur. Otobiyografi ise şudur, kişinin kendi hayatını yazmasıdır. Yani bir başkasının alanında ün yapmış bir kişinin hayatını yazıyorsam biyografiyken, otobiyografi ise kendi hayatımı yazmamdır.
Gelelim gezi yazısına arkadaşlar. Gezi yazısı da gidip gezip gördüğümüz yerleri yazmamızdır. Kısacası şunu söyleyeyim. Gezi yazmamızdaki amaç da şudur. Gezilip, gezilip görülen yerlerin tarihi, siyasi veya doğal güzelliklerini anlatırken bir yandan da insanların oraya gelme isteğini uyandırmak. Gezi yazısı toparlayacak olursak gezip gördüğümüz yerleri ele aldığımız yazı türümüzdür. Yan tarafa geçecek olursak düşünce ağırlıklı yazılarımız var burada. Bu metin türlerinde ise ortada roman, hikaye ya da masal gibi anlattığımız yazı, bir olaya dayalı bir metin türümüz yoktur. Bu arada bu metin türlerimizin de hemen yanlarına diğer adlarını yazalım. Günlüğün diğer adı günceydi arkadaşlar. Anınınki hatıraydı. Gezi yazısı da seyahatname genelde denir ama gelelim makale, deneme, sohbet, fıkra ve eleştiri yazı türlerimize. Arkadaşlar bu yazı türlerimizde herhangi bir olay yoktur. Bunlarda konu vardır, bir fikir vardır. Bir konu hakkında yazılan düşünceler vardır. Makaleyle başlayalım arkadaşlar. Makale yazı türümüz bilimseldir. Yani sanat olabilir, siyaset olabilir, edebiyat olabilir, eğitim olabilir, spor olabilir. Yazar bir konu hakkında düşünceleri yazar. Ancak şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Burada bahsettiği düşünceyi ispatlama, belgelerle desteklemek zorundadır yazar. Peki bilimsel bir yazı yazıyorsak, bilimsel bir fikir yazısı yazıyorsak ne olacak? Cümlelerimiz nesnel olur. Kullanacağımız dilimiz, yani üslubumuz ciddi bir üslup olur, resmi bir dil olur. Dolayısıyla samimi bir üslup yerine bilgi verici bir metin olduğu için nesnel ve resmi bir dil kullanmış oluruz. Ve az önce söylediğimiz gibi ele alacağımız konuyu biz belgelerle desteklemek, ispatlamaya çalışmak zorundayız. Denemeyle karşılaştırdığımızda ise arkadaşlar deneme yazarın herhangi bir konu hakkında kendi kendisiyle konuşuyormuş gibi yazı yazmasına biz deneme diyoruz. Dolayısıyla denemeyi herkes yazabilir. Herkes istediği bir konu hakkında kendi fikrini dile getirebilir. Makaleden farkı arkadaşlar, makale nesnel iken deneme özneldir. Makalede bilimsel e, bilgiyi kanıtlama zorunluluğumuz varken, belgelerle destekleme zorunluluğumuz varken denemede böyle bir zorunluluğumuz yok. Yazar ele aldığı konuyu samimi ve öznel bir bakış açısıyla anlatır. Demişiz ki şuraya, deneme benin dünyasıdır.
Yani yazar ele aldığı konuyu, şuraya çok dikkat etmenizi istiyorum, kendisiyle konuşuyormuş gibi yazar. Yani kendi kendine konuşuyormuş gibi konu hakkındaki fikirlerini ispatlama zorunluluğu olmadan öznel bir bakış açısıyla kendisine göre ele alır. Sohbete gelelim arkadaşlar. on ikinci başlığımız sohbet. Diğer türlerle yine karşılaştırarak anlatalım. Arkadaşlarım, sohbet deneme gibi özneldir. Sohbette de samimi bir dil kullanılır. E peki burada denemeden ayrılan yönü ne? Arkadaşlarım, denemede dikkat edin altını çizdiğimiz yere, yazar kendi kendine konuşuyormuş gibi ele alır. Yani burada ispatlama gereğim olmadan bir konu hakkında kendi fikirlerimi yazıyorum ve kendi kendime konuşuyormuş gibi yazıyorum. Ama sohbette iş başka. Sohbet metnin türünü biz okurken sanki yazar karşımızda bizi anlatıyormuş. Yani yazar karşısında biri varmış, onunla sohbet ediyormuş gibi anlatır. Ve genelde birçok metinde karşılaştığımızda sohbet metin türü içerisinde sorular vardır. İşte sizce artık e, küresel ısınma dünyamızın sonunu getirmedi mi diye soru sorar yazar diyelim ki ve soruyu kendisi cevaplar çoğu zaman. Dolayısıyla sanki karşısında biri var, onunla konuşuyormuş gibi yazdığı için bu tarz sorulara sık rastlarız. <coughs> Son olarak değerlendirecek olursak özneldir, özneldir, makale nesneldir. Makale bilimseldir, bunlarda bilimsellik söz konusu değil. Burada makalede yazar ele aldığı konuyu ispatlamak zorundadır, diğerinde değildir. Ancak ikisi arasında da ince çizgiler vardır. Bunlarda sohbette yazar karşısında biri varmış gibi konuşuyor. Denemede ise yazar kendi kendisiyle konuşuyormuş gibi yazar. Gelelim fıkraya. Arkadaşlar fıkra deyince aklımıza işte Temel ile Dursun ya da Nasrettin Hoca fıkraları gelmesin. Hemen şunun yanına da adını yazalım. Fıkranın diğer adı neydi arkadaşlar? Köşe yazısı. Sohbete de biz söyleşi deriz. Peki nedir fıkra? Arkadaşlar biz gazeteleri açtığımızda, gazeteleri incelediğimizde köşede bir yazarın bir konu hakkında yazdığı düşünceler vardır. Gazete ve dergilerin köşelerinde yazılır. Peki ne olur? Yazar bir konu seçer. Ancak şuraya çok dikkat. Soru çözerken yine anahtar kelimemiz olacaktır.
Ele alınan konu kesinlikle güncel ve toplumun genelini ilgilendirmiş olacak. Yani böyle her konu hakkında olmaz. Yazar bir gazete ya da derginin köşesinde güncel bir konuyu, toplumun genelini ilgilendirebilecek bir konuyu ele alır fıkra yazı türünde. Son kez söylüyorum arkadaşlar, fıkra deyince aklımıza köşe yazısı gelecek. Gazetelerde yazılan köşe yazıları aklımıza gelecek. Ve soru çözerken yine anahtar kelimemiz güncel olması ve toplumun genelini ilgilendirmesi. Son olarak ele alacağımız başlığımız eleştiridir. Diğer adı tenkittir. Yazalım buraya. Eleştiri deyince aklımıza sadece söylenen olumsuz sözler gelmesin. Ve eleştiri, yani yazı türü olarak karşımıza çıkacak eleştiri genel itibariyle ya bir yazarın ya bir eserin gerçek değerini, edebiyat alanında gerçek değerini ortaya koymak için yazılmış bir metindir. Peki ne olur bu? Yazarın ya da eserin bütün yönlerini ayrıntılı bir şekilde, hem olumlu hem olumsuz yönlerini ayrıntılı bir şekilde ele alındığı yazı türüdür. Dolayısıyla bir eserin ya da yazarın gerçek değerini ortaya koymak amacıyla eleştirmenlerin, eleştiri yazan kişilere eleştirmen denir. Eleştirmenlerin onların gerçek değerini ortaya koymak amacıyla olumlu veya olumsuz bütün yönlerini ele aldığı yazı türüne biz eleştiri diyoruz. Arkadaşlar altıncı sınıflarımız için ele aldığımız metinler, metin türlerimiz bunlardır. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diyorum. Allah'a ısmarladık.